Sürçülisan edersem kusura bakmayın. Tekrardan teşekkür ediyorum. Uykudan ırmakların kıyısı. Hüzünlü bakışlarında diner mi ömürlük telaşım? Uykudan ırmakların kıyısında yıkasam düşlerimi. Bulut dağıldı, ay dolun baktı, söner mi yıldızlarım? Gecenin yorgunluğu ile silsem gülüşlerimi. Yorgun saatlere emanet edilince sabahın sessizliği, salkım söğüdünde serinliğe uyanır mı nehirler? Dilimde çoğalırsa karanlık günlerin sazısı, basarak kalbimi taşların bağrına, susar mı şehirler? Savrulan yaprakların hüznünü ekleyince ellerime, atların yelesinde diner mi yalnızlığın sızısı? Dilimde uykusuz bir ovanın kıyısını yurt bilip, kara topraklara mı sarılmış annesinin kuzusu? Şimdi vur kirpiğinle, sensizliği hatırlatan gecenin boynuna vur ki dağılsın. Her sabah kapımızı çalan ayrılık telaşı, gül kokuları sinmiş mektuplar okurken bitir artık gözlerimin yollarla yaptığı savaşı. Teşekkür ediyorum.